Warcraft 3. Ah, Warcraft 3. Eminim ki ben dahil bu kanalı izleyen çoğu kişinin Warcraft serüveniyle özellikle erken yaşta, belki de benim gibi çocuk yaşta tanışmasına vesile olan efsanevi oyun. Ben de artık Warcraft 3 hakkında biraz konuşmak istiyorum ve yani bu pek beklediğiniz tarzda video olmayacak. Onu söyleyeyim. Ben bu videoyu yapıp yapmamak konusunda çok düşündüm ama bu kanalda en başından beri ne yaptık? Aklımıza ne geldiyse, ne düşündüysek söyledik ve tartıştık, değil mi? Sizden tek isteğim videonun sonunu bekleyin. Hiçbirinizin videoyu yarıda kapatmayacağını biliyorum ama tam olarak ne demek istediğimi videonun sonunda anlayacaksınız. Hadi bakalım kanalın belki de en zor, en tehlikeli, en dokunulmaması gereken yerlere dokunan videosuna başlayalım. Sonda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. WoW'un, World of Warcraft'ın artık kendi ayakları üzerinde durabilmesi, her başı sıkıştığında Warcraft 3'e dönüp ya acaba bu sefer senden hangi konuyu alsam deyip hype'ı buna bağlanması gerek. Artık kendi özel hikayesini yazabilmesi lazım. Şimdi hepiniz bir koltuğunuzda dikeldiniz tahminen ne diyorsun sen diye. Bir durun, gelin anlatayım. Şimdi doğruya doğru bugün bile gelmiş geçmiş en iyi RTS oyunlarına dair bir liste yapılsa Warcraft 3 en tepelerde olur. Gerek MOBA türünün ortaya çıkmasına, Dota aracılığıyla öyle ya da böyle zemini hazırlamış olması, gerek genel oynanış kalitesi, gerekse hikayesi sebebiyle. Çok özel bir oyun ve tahminen ben dahil çoğumuzun, özellikle biz Türklerin çocukluğunda ayrı bir yeri var. Gerek Arthas'ı, gerek Thrall'u, gerek Illidan'ıyla çoğumuzun ilk göz ağrıları bu oyundan. Alliance'ı, Horde'u, Warcraft'ın o dönemki en büyük ana kötüsü olan Burning Legion'ı o dönem tanıdık. Sargeras ismini ilk kez duyduk. Hepsini geçiyorum. Lich King belası da başımıza o zaman musallat oldu. Star Wars için Darth Vader neyse Warcraft için de Lich King ismi aynı dereceye geldi. Ya bugün hala eminim ki Warcraft'tan haberi olmayan ama genel oyun bilgisi veya fantastik evrenlere ilgisi olan 10 kişiden 9'una sorsanız Lich King adını duymuştur. Warcraft 3 bununla kalmadı. Oyundaki ırk sayısını arttırınca bu kez oyunun dünyasını, Story World'ünü de çok genişletti. Bunu belki bilmiyorsunuzdur ama 1. ve 2. savaş sırasında, yani Warcraft 1 ve 2 sırasında herkes Azeroth'u Eastern Kingdoms'tan ibaret sanıyordu. Yani burasını. Azeroth olarak bildikleri yer aslında tek ufak bir kıtaydı. Warcraft 3 öyle bir world building yaptı ki bir anda oyuna Kalimdor, Northrend ve Nagalar aracılığıyla da su altında görülebilecek potansiyel bölgeler eklendi. Outland'i ve Draenor'u saymıyorum. Oraları zaten biliyorduk, hatta gitmiştik. Ama işte bu hayvan herifler ne yaptılar Warcraft 3'te? Oyunu 2 boyuttan 3 boyuta geçirdiler. Dümdüz RTS oyununa sapık gibi RPG elementi ekleyip hero karakterleri iyice özel hale getirdiler. Ve aslında bu sayede bu daha önce saydığım ikonik karakterlere daha da bağlandık. Bir de üzerine ileride klasikleşecek CGI Warcraft sinematiklerine de burada başladılar. Yani gerçekten Çok farklı, çok ayrı bir şey yapmak istedikleri belli. Warcraft 3 ile tüm saydığım bu karakterleri, ırkları, düşmanları ve bölgeleri oyun içerisinde Story World'de, yani hikaye dünyasına yerleştirerek MMORPG'nin temellerini hazırladılar. Warcraft 3 tamamen WoW'un klasik dönemine world building'ini yaptı aslında ve ardından Vanilla WoW ile de çoğumuzun macerası başladı. Umarım bu noktaya kadar anlattıklarım benim Warcraft 3'ten nefret etmediğime, ön yargım olmadığına dair sizi ikna etmeye yetmiştir. Niye nefret edeyim oğlum? Daha iki video önce demedim mi? Warcraft evreniyle yeni tanışıyorsanız Warcraft 3'ü oynamak zorundasınız diye. Ben 6-7 yaşımda Warcraft 3 oynadım ilk ve rahat 17-18 yaşıma kadar her sene en az bir kere bitirdim Warcraft 3'ün hikayesini. Baştan sona hem de, yani Reign of Chaos'tan Frozen Throne'a kadar kesintisiz. Yani en az 15 kez filan ki bazen yılda ilk kere bitirdiğimde olmuştur. E sonra gittim Reforged'ı da aldım ki açık konuşmam gerekirse ben beğendim. Yani Reforged'da hatta bok varmış gibi hard modda sıfır hileyle bitirdim ama ben de bittim bunun sonucunda. O an zaten karar verdim, yani benim için Warcraft 3 campaign modu kapanmıştır. Yeter. Saniye saniye hafızama kazıldı zaten her şey. Yani ben de sizin kadar seviyorum Warcraft 3'ü fakat World of Warcraft, Warcraft dünyası Warcraft 3'ten ibaret değil. Olmamalı. WoW'un klasik dönemden Shadowlands'e kadarki expansionlarına baktığımızda büyük oranda, çok büyük oranda Warcraft 3'ün ekmeğini yeme, tabağın dibini sıyırma, hatta daha da ileriye gidersek oyunun posasını çıkarma çabasının olduğunu görebiliriz. O klasik WoW dönemi zaten çok büyük oranda Warcraft 3'ün kurduğu temeller üzerine inşa edildi. Araya Cataclysm ve Mists of Pandaria neredeyse sıfır Warcraft 3 etkisiyle girdi ki şu an zamanında Pandaria'yı seven çoğu insan o oyunu çok güzel anıyor. İçinde sıfır Warcraft 3 etkisi olan bir expansion'dı Pandaria. Yani Champ Stormshroud'u saymıyorum. Bu ne demek? Demek ki Blizzard isterse WoW'a özel, kendi yıllar içerisinde kurduğu hikayeyi temel alarak da güzel işler yapabilir. Ama sonra ne oldu? Warlords of Draenor üzerine Legion geldi. Warcraft 3'ün ekmeği gerek göze sokarcasına sinematik göndermeleri, gerek tanıdık isimlerin, düşmanların ve temaların kullanılmasıyla güzelce yendi. Ama en azından hikaye ciddi anlamda ilerledi. Onu konuşacağız video ilerisinde. Bunun ardından bu sefer Battle for Azeroth'un öncesinde yayınlanan animasyonların birinde Jaina animasyonunda Warcraft 3'e gönderme yapıldı. Olayı bilmiyorsanız Warbringers Jaina'da gönderme yapılan olay Jaina'nın Horde'un Durotar'da bir yerleşke kurabilmesine yardım etmeye çalışırken babası Daelin Proudmoore'un ölmesine yol açan olaylar zincirinden yaşadığı pişmanlığı anlatıyor. Bu olay da Warcraft 3'ün en sonunda bonus campaign, yani ekstra hikaye olarak sunulmuştu. Tamam, buraya kadar Warcraft 3'ün ekmeği zaman zaman yendi, zaman zaman Warcraft 3 ile atılan temellerin üzerine ileriye dönük hikaye inşa edildi. Zaman zamansa Warcraft 3'ün etkisinin hiç hissedilmediği nadir de olsa hikayeler gördük. Mesela Battle for Azeroth sırasında Warcraft 3'e şöyle güzel bir gönderme var aslında.
Once before, you and I stood side by side on the slopes of Mount Haijan. That world tree did not fall because the Horde and the Alliance worked together.
Burada Jaina, Warcraft 3'ün ana oyunu Reign of Chaos'un meşhur son bölümü Twilight of the Gods'a gönderme yapıyor. O bölümde Horde ve Alliance ilk iki savaştan sonra ilk kez Medivh'in yönlendirmesiyle ortak bir düşmana, Burning Legion'a karşı birlikte savaşmışlardı. Ki bana sorarsanız Horde ile Alliance'ın Warcraft 3'ten sonra aralarında yaşanan bütün savaşlar şakadan ibaret. Biz BFA'da gerçek bir savaş görmedik. Horde ve Alliance birbirine uyuz olan iki kardeş gibiler aslında. Ve BFA ile bu artık anlamı kalmayan factionlar arası nefret muhabbeti sonunda bitti. Ama sonra Shadowlands geldi. Ve benim de kırılma noktam, özellikle Arthas konusundaki kırılma noktam burası oldu. Benim, yani belki şaşıracaksınız ama favori karakterim uzun bir süre Arthas'tı. Çünkü ben de sizin gibi onun hikayesini defalarca kez üst üste oynayarak büyüdüm. Bunu videonun son kısmı için aklınızda tutun. Genele baktığımızda Shadowlands, Warcraft 3'ün ekmeğini son kez hadi bir de ben yiyebilir miyim, bana da kalmadı mı dercesine yemeye geldi. Ama bunu yapmasına gerçekten gerek yoktu. Sen expansion açılış sinematiğinde Sylvanas'a Helm of Domination'ı parçalatıyorsan bu Warcraft 3 dönemini artık kapatıyoruz demek. Ekmeğini son kez yiyeceğiz değil. Expansion geldi. Arthas'ı ufaktan gösterdiler. Burada şöyle bir şey oldu. Oyuna beraber başladığımız çocukluk arkadaşım haklı olarak benim heyecanlanmamı bekledi. Çünkü yani Arthas'ı görme şansımız doğmuştu. Ama hala dün gibi hatırlarım. Ben daha o dönemde Uther'ın Arthas'ı MoW'a attığını gördüğümde demiştim ki lütfen bundan ötesi olmasın. Çünkü biliyordum bunun bokunun çıkacağını, eğer zorlarlarsa çok büyük batırma şansları olduğunu biliyordum. Ve tamamen Arthas'a duyduğum sevgiden ötürü umarım kullanmazlar, anısına saygısızlık etmezler dedim. Ama o dönem açıkçası herkes Arthas, Arthas, Arthas da Arthas diye kendini yırtıyordu. Al. Bu oldu. Arthas istendi. Olan bu. İyi mi oldu? Bu diye oldu. Çünkü Warcraft 3'ün ekmeğini son kez yemek istediler. Artık kullana kullana posasını çıkardıkları hikayeyi son kez sıkmak, bir expansion'a yetmesini sağlamak istediler ama olmadı. Olmaz. Çünkü bitti. Sen bitirdin elindeki malzemeyi. Zorladığında da bu oldu. Ve ben eminim bunu yapma sebeplerinden biri de Arthas'ı görmeye bu derece talep olmasıydı. Alın size Arthas dediler. İşte ben de zaten burada artık anladım ki Warcraft 3 dönemi kapandı. Kapanmalı. Bunu kendileri de itiraf ettiler. Warcraft 3 dönemini kapıyoruz demişlerdi. Niye mi?
The Shadowlands story pulls together threads that started in Warcraft 3 And wove their way through many of our expansions. We approached it like a drama in three acts. Now, as the third and final act begins of the saga, we need to stop the Jailer from reaching his ultimate goal, which is to rewrite the rules of reality. Eternity's End serves as the final chapter of one book of the Warcraft saga. Shadowlands is like the final chapter of one book of the Warcraft saga, and our team is already hard at work on the next stories to come. Can't talk about them quite yet, but when the time is right, we're going to be really excited to share them with you.
Gördünüz mü? Geliştirici ekibin kendisi söylüyor zaten Warcraft 3 defterini kapıyoruz diye. Hatta şu an hangi röportaj olduğunu hatırlamıyorum, kusuruma bakmayın ama yakın dönemde verdikleri röportajlardan birinde Warcraft 3'e dair her şeyi tükettik demişlerdi. Yani kendileri de farkında. Bitti abi Warcraft 3. Arthas da bitti. Scourge de bitti. En azından bizim anladığımız haliyle. Burning Legion'da tüm askeri gücünü ve organizasyonunu kırdık. Yani üzerine videom var. Belki ileride tekrar görürüz ama bu çok farklı yapıda bir Burning Legion olabilir. Ha, zorunda mıyız? Değiliz. İlla Burning Legion tekrar göreceksek ama bu yine o çok çok büyük istila kafasında olmasın artık. Ya da yine bir expansion'da o Lich King, o Scourge. Yeter be kardeşim. Ve yetti de bu arada. Ya WoW geliştiricileri de 70 ki bitirdiler. Ama çok kötü, çok saygısızca bitirdiler. Sorun da orada zaten. Shadowlands Arthas defterini çok daha saygılı bir şekilde kapayabilirdi. Nasıl mı? Otur sinematiğinden sonra Arthas'ın adını bile anmayarak. Belki ima edilirdi ama anısına saygısızlık edilmemiş olurdu en azından. Çünkü Arthas'ın hikayesi zaten yani harika bir şekilde işlenip trajik de olsa bitmişti. Tekrar diyorum, yani Arthas ve Arthas'ın hikayesi zaten bir popüler kültür malzemesi haline gelecek kadar etkili bir hikayeydi. Yani daha fazla kaşımaya ne gerek vardı? İşte bu yüzden diyorum bitsin artık Warcraft 3. Çünkü uzattıkça, tekrar tekrar kullanmaya çalıştıkça bundan daha beterleri yaşanabilirdi. O yüzden üzgünüm ama iyi ki bitti. Peki ne yapılabilirdi? Dediğim gibi Arthas'a saygı gösterilebilirdi en başta. En fazla bir cameo olurdu belki ama bu bile yeterdi. Jailer Warcraft 3 ile ilgili her şeye sıkıştırılmaya çalışılmazdı. Hatta belki Shadowlands'da gelse çok daha farklı olurdu. Bence Shadowlands zaten bizim gittiğimiz yer gibi olmamalıydı. Tam aksine Old God'larla bağlantılı olmalıydı ama başka bir konu. Bir de paket boyunca Warcraft 3'ü onurlandıracaklar mı? Yoksa yıkacaklar mı? Ona da karar veremediler. Paketin açılış sinematiğinde Helm of Domination'ı, o büyük simgeyi parçaladılar. Ama sonra dediler ki Nathrezim aslında düşündüğümüzden çok daha önemli rolde. Yani bu iyi ki oldu bu arada çünkü bence Shadowlands'in en iyi lore parçalarından biriydi ve hiç sırıtmamıştı. Ama sonra da gidip Arthas'a bunu yaptılar. Sen bunca yılda her başın sıkıştığında geriye dönüp Warcraft 3 materyallerini tekrar tekrar kullanıyorsan demek ki 20 yılda doğru dürüst bir hikayeyi zaten oluşturamamışsın. World building'i, dünya kurmayı yapamamışsın.
Böyle gözüküyor değil mi? Eğer Dragonflight gelmeseydi ve ardından WorldSoul Saga duyurulmasaydı ben de böyle düşünüyordum. O yüzden gelin tüm bu konuştuklarımızın üzerine önce Legion'a dönüp bakalım. Ardından Dragonflight'la başlayan değişim ve WorldSoul Saga oyun hikayesi için neyi temsil ediyor anlatayım. Benim yıllardır gerek sosyal medyada gerekse YouTube videolarımın altında gördüğüm değişmeyen bir yorum var. WoW Legion'da bitmeliydi. Yo, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olamazdı da zaten. Ki beni Eylül ayı veya öncesinden beri takip edenler bunun niye böyle olamayacağını anlamışlardır. Evet, Legion eklenti paketinde Burning Legion defteri büyük oranda kapatılmış olabilir. Ama koskoca Warcraft evreni Burning Legion'dan mı ibaret? Sorun da burada başlıyor zaten. Yani Warcraft 3'ün mirası yüzünden insanlar bu Warcraft 3 dönemine ait hikaye elementleri oyundan çıkarıldığında oyun bitti havasına giriyorlar. Bitmedi oğlum. Bir şey olduğu yok. Legion nasıl bir bitiş olabilir ya? Legion tam aksine bütün bu WorldSoul Saga'nın temellerini attı. WorldSoul Saga tamamen Legion ve Battle for Azeroth'ta yarım bırakılan hikaye ögüleri üzerine inşa edildi. Ve bunu ben demiyorum. Bakın kim diyor?
What expansion hook, what single storyline could possibly match such a historic occasion? We started thinking about, well, I did, the good old days, right? And some of those early mythic ideas that kind of established the background of Warcraft. Started thinking about even some of the newer ideas that have played out more recently, but still in a way feel a little unresolved. And in the mix of all that stuff, in the mix of all those ideas, particular things like, what the hell has Magni actually been babbling about all these years? Was the thing that he came to warn us about in Battle for Azeroth, did it actually play out? Or is there potentially something darker still looming on the horizon? I don't know. Will there eventually be an apocalyptic confrontation between the forces of the light and the void? Talk to me, BlizzCon. I'll tell you what, for nothing, my pally Main, I'm all in on that kind of thing if it happens. It's gonna happen. And really the big question for all the marbles, what have the Titans actually been doing since the dawn of civilization?
What is the real purpose of all of their cute little installations slammed into the side of the planet? Do we know everything we need to know about their real intentions for our world?
Anladınız mı? Chris Metzen açık açık diyor ki WorldSoul Saga tamamen Legion ve BFA'da yarım bıraktığımız konular üzerine inşa edildi. O konular ne? Void. Her şeyden önce. Yeni ana kötümüz. WoW'un kendi orijinal büyük kötüsü Void. Yani bunu hala anlamayan insanlar var. Legion eklenti paketinde Burning Legion emekliye ayrılmış olsa da gerek Azeroth'un World Soul'un olması, gerek o müthiş Argus görevleri, Ethereal'lar ve Alleria ile geleceğin temelleri atıldı ancak kenara koyuldular. Alleria dedik değil mi? Xal'atath yine Legion ve BFA'da işlendi ve kenara kondu. Medivh'in geri dönmesi ve tekrar görüşeceğiz deyip gitmesi. N'Zoth'un ve Il'gynoth'un tüm fısıltıları. Azshara. Hadi bunları da geçtim. World Soul Saga'nın Grand, o en tepede duran ve yapacağımız her şeyi şemsiyesi altında toplayan hikaye örgüsü Titanlar Void'e karşı aslında. Ve bu Vanilla WoW'dan beri oyunun temelinde, arka planında işlenen mücadele. Tabi o dönemlerde bu daha çok Titanlar ile Old God'lar arasındaydı. Şu an biraz daha kozmik seviyede bir savaş. World Soul Saga'ya baktığımda yine Warcraft 3 esintileri görebiliyorum ama bunlar çok küçük ve zorlama gelmeyen şeyler. Nerebinnler gibi mesela. Gideceğimiz hikaye orijinal. Hatta size söyleyeyim, WoW'un bu 20 yılın sonunda kendi hikayesini uzun soluklu bir şekilde bölmeden anlatabileceği bir dönem olacak bu. Sıfır Warcraft 3 etkisi. Demek ki Warcraft bir evren olarak Warcraft 3'ten fazlası olabiliyormuş. Bakın size o kadar anlattım. Ya Warcraft 3'ü çok sevdiğimi anlatmak için videonun ilk yarısını harcadım. Ben bu durumdan, yani WoW'un 20 yılda kendi hikayesini kuramamasından rahatsızdım. Demek ki kurmuş ve çok heyecanlı, müthiş potansiyelli bir hikaye. Ana düşmanımız artık Burning Legion yeşili değil, Void moru. Warcraft 3'ün Burning Legion'ın yerine WoW'un yıllar içerisinde kurduğu hikayede Void aldı ve tamamen Void odaklı gideceğimiz ilk döneme başlıyoruz. Bu kötü bir şey mi? Bence taze hissettiren çok hoş bir şey. Warcraft hissiyatı var. Bu çok önemli. Ben şahsen hiç yabancılamadım ama bir şeylerin gereğinden fazla kullanıldığını ve tekrar kullanıldığını da hissettirmiyor. Xal'atath'ıyla, Azshara'sıyla, Iridikron'uyla, Anduin'iyle, Alleria'sıyla. Şimdi burada kişisel bir anım paylaşayım. Neticede bu bir sohbet videosu. Ben oyuna Warlords of Draenor ile başladığımda öğrendim ki Arthas çoktan ölmüş. Bu yüzden açıkçası çok uzun bir süre bağ kurabileceğim karakter bulamadım. Boşlukta kaldım. Yani tabii ki Jaina'dır, Varian'dır, Thrall'dur, Sylvanas'tır hepsini seviyordum ama özel bağ kurabileceğim karakteri uzun yıllar bulamadım. Nasıl bir bağ ve hissiyattan bahsettiğimi anlamışsınızdır. O boşluğu hangi karakterin doldurduğunu hepinizin tahmin edebildiğine eminim. Video altında o tahminleri bekliyorum.
Evet, bu biraz sıra dışı, biraz hafif bir video oldu ama açık konuşayım, çok yoruldum aylardır. Böyle arada hafif sohbet tadında video çekmek istiyorum. Yoksa videoları harcadığım süre çok gereksiz uzuyor. Biliyorum Warcraft 3 ve Arthas özellikle Türk topluluğuna dokunulmaması gereken kutsal konular. Kendimi açıklamakta da biraz zorlandım. Çünkü zor bir konu. Umarım ne demek istediğim, niyetimin ne olduğu anlaşılmıştır. Ben niye Arthas'a ya da çocuklukta beni bağlayan, şu an bu videoları çekmeme vesile olan oyuna öfke besleyeyim ama bazıları gibi suya sabuna dokunmadan konuşmayı da sevmem. Bu düşünce aylardır aklımdaydı. Artık konuşayım, aradan çıksın dedim. Tahminen çoğunuz ne alaka bu video şimdi dediniz. Çünkü Blizzard zaten benim dediğim yola girdi. En azından WorldSoul Saga'nın bence neyi temsil ettiğini anlatmış oldum. Bir sonraki video eğer 10.2.6 hala duyurulmamış olursa ya da büyük bir şey içermezse Alleria üzerine olacak. Yine böyle sohbet tadında ve açıkçası biraz söylenmeli bir video olacak. Haberiniz olsun. Yani çeşitli YouTuber'lara bakıyorum da şu an WorldSoul Saga ve özellikle Alleria konusunda bilgilenmek isteyen Türk arkadaşlar yerinizde olsam bana gelirdim. Bizdeki arşiv kimsede yok ve daha <laughs> devamı da gelecek. The War Within geldiğinde bu kadın niye böyle davranıyor kardeşim demek istemiyorsanız aramıza katılın. Size hazırlayayım. Evet, bugünün olaylı videosu bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir bu konsept. Video altında yorumlarınızı okumayı merakla bekliyorum. Bir dahaki sefere kadar hepinize iyi haftalar dilerim.